Cenab-ı Allah meleklerle sohbet ettiriyor onları maşallah.
Maşallah elhamdülillah.
Melekler gıpta eder, çok hoşlanır böyle imani Kur'an-ı sohbetlerden. En sevdikleri şeylerden birisi de odur. Maşallah, elhamdülillah. Allah diyor, hepsi diyor mesela secde halindedir diyor. Sıra sıra, saf saf. Bir kısmı kıyam halinde ama sonsuza kadar öyle duruyor. Maşallah, kıyamda.
Maşallah.
Hiç yorulmuyor kıyamda. Devamlı kıyamda. Bir kısmı sürekli secdede. Ya milyonlarca sene öyle duruyor. Ama acayip zevk alıyor. Yani Allah ona onu o şekilde yaratmış. Yani mesela cennet bahçesi gibi onu zevk veriyor ona.
Maşallah. Elhamdülillah.
Kimisi mesela rükûda, öyle rükûda ömür boyu duruyor. Yani sonsuza kadar duruyor melekler. Melekler yeryüzünde cihat, cehd Allah adına gayrette hep bağlantıdadır. Yani meleğin en ziyade dikkat ettiği konu odur. Melek boş işlerle uğraşmaz. Boş adamlarla da uğraşmaz. İlgilenmez yani. Tebliğ yapılan, sohbet yapılan yerler, Allah adına yoğun gayret yapılan yerler, oralara yoğunlaşır melekler. Ama bunu tabii ahirette göreceksiniz. Dünyada görürsünüz, aklın ihtiyarı kalkar. Zaten herkes inanır öyle bir ortamda.
Tabii.
İnşallah. Mesela Mehdi ile çok bağlantılı. Mesela en büyük melekler Cebrail, Mikail sürekli yanında, hiç bırakmıyorlar Mehdi'yi. Mehdi'nin hiç haberi bile olmaz. Hiç mesela sağında solunda hiç bırakmıyorlar Cebrail, Mikail. Ömrü boyunca bırakmazlar Mehdi'yi. Canı alınırken bir tek ortaya çıkıyorlar. Oo, Cebrail, Mikail, öbür melekler var ama bağrına basar alırlar. Coşkuyla götürecekler, muhabbetle.
İnşallah.
Ama bir kere görünmüş olsalar zaten ya o şahsın ölmesi gerekiyor ondan sonra. <laughs> Yani çünkü imtihanı bitmiş oluyor.
Tabii.
Yani diyor ki bir kere göreyim. Tamam görürsün ama ölürsün ondan sonra. Yani o imtihanın kalkar. Ahirette ama hepsini görürsün. Mesela sohbette nasıl yanınıza durmuş.
Maşallah.
Hayret edeceksiniz, şaşıracaksınız. Mesela nerelerde durmuşlar, nasıl seyretmişler, nasıl hoşnut olmuşlar, nasıl mutlu olmuşlar. Allah çok beğeniyor. Allah cihat. Çünkü kendi adına yapıldığı için çok sever Allah.
İnşallah.
Ama şeytani faaliyetler, onlar melekler onlar muhatap olmaz. Onlara şeytanlar ilgilenir. İyice batmalar için. Sadece onların durumunu tespit eden melekler vardır. Yani yaptıkları ahlaksızlığı tespit ederler ki hani inkar etmesin. Ki Allah biliyor da yani meleğe vesile eder Allah. Çünkü diyor ya melek anlatıyor, bak şunu şunu yapmıştın diyor. Hayret diyor yani acayip şaşırıyor. Hiçbir şey eksik kalmamış ya diyor. Hep, hepsi diyor tamamını biliyor diyor. Hayret ediyor. Zaten onun eline böyle kaset gibi bir şey veriliyor küçük. Bütün bilgi bunun içinde deniyor. Orada onun hepsini görüyor. Belki kristal gibi bir taş, belki bir şey. Yani bütün bilginin kodlandığı bir şey. Hayretler içinde kalıyor. En önce ta ilkokuldan itibaren en ta ölünceye kadar nefes alıp vermesine kadar hepsi kodlu içinde. Beyinde de kodludur.
Taşta da kodludur. Veyahut ona benzer bir cisimde. Evet Didem Hocam, dinliyorum.